Arkadaşlar bugün işte kalemden anahtarlık yapacağız. Ay. Elimi yaktım. Bir geçmiş olsun istiyorum. Ne yorumlara yazsınız. Tabi devre dışı değilse. Devre dışı ise başka videolarımı atın. Şuraya kalp çizeceğim. Ben hemen ben hemen çizip geliyorum dış atını. Ay kapatmayı unuttum, pardon. Şimdi içini boyayalım. Değil mi? Arkadaşlar ben iç, hem içini boyayayım hem de içini boyayıp hem de azıcık içini düzeltip geliyorum. Bu arada şu an sıcak ama e, tırnaklarımla yaptığımda ise. Arkadaşlar hadi yer değiştirip yaptım. Şöyle bir kalp oldu. İşte kalem öldü. <laughs> Mini Show ve Miss Çilek nokta nokta D değil. Miss Çilek üç abone, dört abone olan bir kanal. O kanalda abone olun. Bir de Mini Show'ya. Kalbimizi yaptık. Sabunu yapalım. Yapabileceğim mi? Bilmiyorum ve sapını da yaptım. Şimdi şu sapında olan yuvarlak. Böyle bir şey oldu. Kurumasını bekliyorum. Kuruduğunda geliyorum. Evet arkadaşlar, kurudu ve şöyle bir şekil oldu. Yeni yıl ağacı. Bu, bunu da yaptıklarıma koyayım. Bundan sonraki videomda üç D kalemle yaptığım tüm yeni yıl ağaç şeylerini göstereceğim. Şu an yaptığımda dahil. Hadi bye. Kanalıma abone ol. Bak, elmaslı kuşlara abone olun. Ondan sonra Miss iki S L olun. Miss Çilek nokta nokta D değil. Miss Çilek kanal resminde çilek var. üç dört abone olan bir kanal. Ve Mini Show'ya abone olun. Bye.